Merhaba arkadaşlar. Minecraft aldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben oyunu Türkçeleştirdim ve e, şey ön açılışını değiştirdim. Fark etmişsiniz umarım. E, neden yaptım? E, şey nereden yükledim diyecek olursanız e, M C P Master'dan yükledim e, modu, modunu. E, çeviriyi de Türkçe çeviri yazar şey Türkçe, Türkçe çeviriden indirdim. Ama Türkçe çeviri Google çeviri değil ya. E, Minecraft'ın çevirisi. İkisini de Play Store'dan yükleyebilirsiniz. Bunu, e, şey ekranı M C P Master'dan indirdim. Şey burada Türkçe çeviriyi de e, Türkçe çeviriyi de e, şey Türkçe çeviriyi de e, şeyden yükledim. Ay dilim şey oldum. Play Store'dan yükledim. İ- İsterseniz yükleyebilirsiniz. Minecraft çeviri yazarsanız çıkar. Evet arkadaşlar, şehir diyoruz. Arazimiz yapılıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada uzun sürüyor. Ben siz sıkılmayın diye burayı kapatacağım. Açıldığında videoyu tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar eğer modları yüklerseniz böyle bir görüntü olacak. İstemezseniz yorumların altına yazın. Ben e, değiştiririm. Ama böyle daha gerçekçi oldu gibi arkadaşlar. Evet, evimiz de böyleydi arkadaşlar. Yapımına devam ediyoruz. Bu, bu, bu evi de yaptıktan sonra arkadaşlar yürüyüş yolu yapacağız. E, bir dahaki bölümümüzde evimizi şimdi yapmaya başladık. Evet. Arkadaşlar ben bu evi kısa, yani kısa dediğim, ben bu evi birazcık e, çok yani öbür ev gibi çok fazla büyütmeyeceğim. Bir katlı olacak. Size de söylemiştim zaten. Şuraya kadar daha yapsak yeter. Yani öyle. Burası küçük olsun. Ve arkadaşlar sarıyı kullanmamı iste yani sarı, sarı ben hani sarı bloğu kullanıyorum ya. İstemezseniz yorumlarda hem belirtin arkadaşlar. Çünkü ben sarıyı seviyorum. Sarıyı kullanmak istiyorum. Ama sizin dedikleriniz de benim için önemli. Ondan dolayı sizden de bir fikir alayım. Evet. Evet. Çok güzel gidiyor.
Şunu kıralım. Hem de arkadaşlar böyle daha gerçekçi oldu. Fark ettiniz mi? Öyle yani. Bakın bir etrafa. Bundan sonra gezeriz bir etrafta. Çok güzel oldu yani. Evet arkadaşlar, bu, bu ev için bu kadar yer. Ama arkadaşlar bu evde şey de yapacağım. Bahçe de yapacağım. Haberiniz olsun. Böyle bunları da koyalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bence bu şehrimiz süper olacak. Yani şehir dediğimde arkadaşlar bu kadar e, o kadar da büyük yapmayacağım. Köy gibi ama yine de biz ona şehir diyeceğiz. Birkaç ev yapacağım işte. Bundan sonra bir on tane daha ev yaparız. Buna benzer de yaparız. Büyük de yaparız. Küçük de yaparız. Bizim için fark etmez. Arkadaşlar. Evet. Şurayı da koyalım. Evet. Arkadaşlar videoyu ben bir ara veriyorum hemen. Yine geri döneceğim. Evet arkadaşlar. Kapıyı baktım. Babaannemmiş. Devam edebiliriz. Kapı bu kadar yeter bizim için arkadaşlar. Şöyle şu blokları kıralım. Güzel bloklar koyalım. Ya da arkadaşlar bu sefer yerleri tahta yapalım. Bir değişiklik olsun. Tahta yapalım. Evet. Hiç tahta blok kullanmamıştık. Çimenler, çimen toprağı. Bizim adam da toprağı kırıyor arkadaşlar. Evet. Aha. Blok koyduk yanlışlıkla. Gördünüz mü? Böyle çok çok daha gerçekçi oldu. Kapılar falan. Önceden kapı daha da şeydi. Görünüş de, görünüş de değişmiş. Evet. Aha, delik varmış burada. Kapatalım şimdilik bundan. Evet. Burayı ne yapalım arkadaşlar? Ev olmasın burası da başka bir yer, yer olsun. Ya da ev olsun ya. Zaten ev diye yazdık artık.
Evet, sarı, sarıdaymış zaten de sarıyla yapmayacağız. Evet, sarıyla bir şey değiştirelim. Ha, tahta demiştik. Tahtamız. Tamam, bu tahta mı? Ha, evet, tahtalar demiş. Tahtanın görünüşü de çok güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Mod yapanın ellerine sağlık diyoruz. Bu modlar olduğu için Minecraft'ı bin kat daha da sevdim arkadaşlar. Artık hep bunlardan yaparım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor oyun. Evet. Yaptık. Şimdi kapıyı alalım. Koyalım. Evet, tamamdır. Bir koltuğumuzu yapalım arkadaşlar. Evet, koltuğumuzu koyduk. Şuraya da bir sandık yapalım. Yukarısına da bir ışıklandırma yapalım. Evet. Bu neymiş? Merdiven arkadaşlar. Evet. Ev böyle güzel oldu. Uf, yatak, yatak çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu modla birlikte. Evet. Ev bu kadar arasında arkadaşlar. Bu evde böyle bitsin bakalım. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar çıkıyoruz. Ve bahçemizi yapıyoruz. Neredeymiş çitler? Çitlerimizi koyalım teker teker. Buraya havuz yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü küçük bir ev ya. Küçük evin havuzu olmaz. Bir bahçesi olsun. Satın aldığı adama yeter yani. Arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Çok güzel oldu. Buradan bahçeden çıkış olmasın arkadaşlar. Böyle. Evet. Şunu alalım. Buraya koyalım. Evet. Şuraya akşam için şuraya şöyle bir ışık koyalım.
Tamamdır. Şuraya da bir yatak koyalım. Geceleri yıldızları izlemek için. Ya da geceleri açık hava duymak için. Evet arkadaşlar, bu evi de böylece bitirdik. Şimdi etrafa birazcık dolaşalım. Malzemelerimize bakalım. Evet. Malzeme, malzemelerimiz de bunlar arkadaşlar. Yeni bir şey gelmiş galiba arkadaşlar. Olta gelmiş. Pizza gelmiş. İyi. Başka ne gelmiş? Hmm. Şu böyle çoğunlukla olan şeyler var arkadaşlar. Evet, şunlar bottu. Denizde yüzmek için kay, kay şey var. Ne deniliyordu ona? Unuttum adını şimdi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, burada hayvanlarımız var. Şu renkli olan renkli olan ejderha modu yüklemiştim arkadaşlar. Tam ejderha bilmiyorum da ben de onu kafama göre indirmiştim. Galiba bu Stukur diyor. Ne bu? He, her zamanki olan o şey arkadaşlar. Neyse, öldürelim. Bu modla gelmedi. Modla mı geldi acaba? Yok, modsuz gelmiştir. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ya arkadaşlar, videoyu bitirmeden şey bizim o bu evden koltuk falan koymadık şeyin için üstüne ya üstüne diyorum. Ee, e, bahçesine koymadık. Bu evi olmazsa olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Çünkü bu ev büyük bir ev. Evet. Yapalım. Ay yok, olmadı. Evet, çok güzel. Bir de koltuğu alalım. Yaz geldiğinde, yani şu anda yaz. İlk oyunda galiba güneşli. Güneş olduğunu ağacın gölgesine yatarız. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Aa arkadaşlar, deniz olmuş. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle bir dahaki videomuzda görüşürüz.